Netsis E R P ürününde üretim kayıtları sırasında girilen fire miktarlarının detay bilgilerinin girişi için dokuz sıfır on dokuz versiyonu ile beraber gerekli geliştirmeler yapılmıştır. Bu kapsamda girilen fire miktarlarının sebeplerini belirleyebilmek ve bunlarla ilgili fire analiz raporu alabilmek mümkün hale gelmiştir. Fire sebeplerini tanımlayabilmek için üretim modülü kayıt menüsünün altından fire, e, kodu tanımları ekranı kullanılabilir. Fire kodu tanımları ekranında herhangi bir fire kodu tanımlanıp bu fire kodunun açıklaması ve hangi hareketlerde geçerli olacağı bilgisi girilerek ilgili fire kodlarının detayı daha sonrasında üretim kayıtlarında takip edilebilir. Üretim sonu kaydı veya mamul parçalama ters üretim sonu kaydı gibi ekranlarda fire detay tanımlarının girilmesi desteklenmiştir. Bu uygulamanın aktif hale gelebilmesi için üretim parametrelerinde üretim iki sekmesinden fire girişinde fire kodu sorulsun parametresinin işaretli olması gerekmektedir. Herhangi bir üretim kaydı girilirken fire miktarı girildikten sonra fire detaylarının girileceği ekran aktif olacaktır. Bu ekranda ilgili fire miktarının hangi sebeplerle gerçekleştiği ya da bu fire miktarının hangi fire kodlarına denk geldiğinin girişi yapılabilmektedir. Örneğin beş adetlik fire miktarı için ham madde sorunu sebebiyle üç adetlik fire, kalibrasyon hatası sebebiyle iki adetlik fire gerçekleştiğini varsayalım. Bu şekilde giriş yaparak üretim sonu kaydını gerçekleştirmek mümkündür. Yukarıda girdiğimiz fire, e, detayı giriş kalemi içindi. E, alt bölümde yine sarf edilen çıkış kalemleri için de fire miktarı varsa eğer bunlarla ilgili detay da aynı şekilde fire kodu seçilerek girilebilir. Üretim sonu kaydı, mamul parçalama, ters üretim sonu kaydı ve serbest üretim sonu kaydı ekranlarında ilgili özellik desteklenmiştir. Üretim kayıtları sırasında girilen fire detaylarının raporlanması için üretim modülü altında raporlar menüsünün altında yer alan fire analizi raporu kullanılabilir. Bu rapor sayesinde fire detayı girilen belgelerin dökümü sağlanacaktır.
Hangi belgede, hangi kalem için, hangi sebeplerle ne kadarlık fire olduğu bu rapor sayesinde görülebilir.